Main map Temple. Hatırlıyor musun? Eskiden S P setle burada durdurulamıyorduk amına koyayım.
Aynen.
Bir tek sıkıntım canım fullken üç hit yememem lazım. Anlarlarsa aşağıdan gitti.
Res.
Helal.
Dibinde de o.
Helal.
Oğlum nasıl işliyor ya?
Ne? Saçmalık bu arada.
Resleyeceğim büyük ihtimal sana.
Res, restleyebilirsin.
Arkanda hepsi.
Öldüm bile. Hiç beklenmedik hareketler yapıyorlar ya. Kutusuz.
Uzakta mı yedi? Görmedim uzakta yediğini ya.
Evet.
Of. Pardon.
Yok sıkıntı yok.
Direkt cover'a döndüm orada da.
Ententi. No problemo.
Çıkamadım.
Ben de tutamadım.
Al işte. Ölmüşüm amına koyayım.
Ah be. Yukarıdan gidiyor.
Kutusuz.
Tuzsuz mu? Tamam.
Kutulu şu an. Top love kanka.
Bir tık yedim ya.
D M C oynuyor bunlar ya.
Evet. Evet. Döneceğim. Duela yarıda.
Yarıdan az.
Sol mı?
İlerle.
Çıkamadım ya. Gecko gibi düşüp düşüp duruyorum.
bir bir.
Sinir oldum.
Direkt rushlasana. Diğeri rave'de gördün mü?
Eyvallah. Aynen.
<laughs> Onu rave'e soktum.
<laughs>
Kuduruyor o şu an. İki stun bir rave'e soktum amına koyayım. Oyun dışı ettim.
Aldım ben.
Oğlum.
Geriden nasıl jump yiyorum ben kanka? Nereden zıpladı o?
Adamın mallığını öldüm kanka ya.
Helal. Dibinde.
Allah.
Değil lan, faillemiş amına koyayım. Şu. Arkanda arkanda arkanda.
Attım onu ama. Birim.
Oo.
Evet, çok kötü oldu.
Reste bekliyor biri. Restemiyorum.
Yürü yürü.
D C miydi lan diğeri?
D C, D C.
Tam sal kanka bana. En son aa, bekleyecek mi? Anladık amına koyayım.
Yok ya.
İnşallah biri girer de bizim yaşadıklarımızı yaşar amına koyayım.
<laughs> Sharpie girecek gibi bir hali var ama.
Oynarım ki. İbneliğine.
Aa, hayret lan. Ay, ne kadar anlayışlı.
Bize denk gelmez kanka böyle insanlar.
Ha, ne kadar anlayışlı insanlar geliyor ama. Videoda piç oldu değil mi?
Ney? Yo, sıkıntı yok, bekleriz ya.
Bir
Hızlı gelir o şimdi. Ha, biri başka biriyle oynarsa sıkıntı da.
geldi bile.
Aa, çıkmayacak biri girdi bence. Aa, çıktı lan lol.
Ulan şansıma sokayım. O da çık gir yapacak.
<laughs> Go kanka.
üç ya da top.
Resmi?
Yok yok.
Ben resmen alacağım.
Ben kendime resliyorum.
Tamam. Ya erken erken.
Hadi be.
üç yedi kız.
Helal. Sus. Kutuluya gidiyor. Ben döndüm kutuludayım.
Tamam, ortada kutusuzda şu an. Kutusuzda.
Aldım ben topu.
Rese geç, rese geç, full S P attıracağım sana.
Full S P yemez ya.
Alamadın tabi.
Koştum galiba ya. Doğamaz öbürü.
Nice.
Yok. Nice.
Her türlü iş görür ya. No, S F Master'la girdiğinde orada.
Hmm. Aynen aynen. Full S P olsam direkt kalenin içine koşarım.
Aynen.
Flash attım.
Ben de slash attım topa.
Geçti. Fail'de aldım onu.
Çok güzel döndürdüm var ya Dagger'ı.
Aynen. Aşağı düşerken üç hit yedim bu arada. Anladılar S P Master olduğumu. Arkamdan geliyor.
Ya çıkmış ya.
Enti.
E P reslecek. Bassana. Geç, geç, geç öldürecek. Bas. Ha geç öldürmeyecek. Hata yaptı.
Restleyecek mi?
Yo yo.
Ya. Doğdu öbürü. Haberin olsun. Tam tepende.
Vay evet.
Ne sıkıntı yok.
Düştü düştü.
Anla. Ama açılacak hemen. Helal. Ben sana mı bozdum? My bad.
Yo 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 hayır. Adam olmuş. Sen mi alacaktın pardon ya.
Okay. Ha, yürü yürü yürü. Yukarıda bekliyor bu büyük ihtimal. Sağ, solda bekliyor, dikkat et. My bad.
E P olsaydı.
Blokladım değil mi?
Yo, yo. Orada unlucky olduk ya. Onu düşünemezdin zaten de. Benim vurmamam lazım burada.
Nerede? Ha, burada.
Kutusuz.
Stunladım ama uzakta. Yedik galiba.
üç saniye. Denemez herhalde göt korusundan ya. Rese geçiyorum. Baksana.
Restledi ama hocam. Lol.
Tops'tan da. E P mi resicen?
Restledim ben kendimi.
Tamam.
Aha. Öldü.
Bana attı ya. Beni kaleye attı.
Nice.
Thanks for your help.
Öldü o.
üç yüz altmış döndürdüm ekranı amına koyayım.
<laughs> Aman.
Görsen
Ah üç hit sokamadım.
T D T D.
Helal. Sana top.
Cover gelecek. Tam tutamadım.
Üçledim. Bir daha stunladım onu. Yürüdüm.
Evde. Nice.
Eyvallah. Neyse. Duele geçiyorum.
<laughs> O S P bir T D attırdı ama ya.
Evet evet. Bu T D'de de kaleye kadar koştum. Fake attım. O yüzden geç oldu azıcık. Ulan yanlışlıkla alt taba basıp basıp duruyorum.
El alışkanlığı ya. Ben tryhard maçlar dışında yapmıyorum işte.
Ha, aynen.
Ben bir kaldım bu arada. Topa vurdum öldüm. Top yarım.
Düşecek aşağı. Sağında hemen.
Oo çok kötü timing yedim ya.
İki saniye.
Yo yo.
Okey.
Beklesem bile yeterdi amına koyayım. Salak gibi koştum.
Oğlum nereden bileceğim? Tracking yok ki.
Topu topu bulamadı zannettim ben amına koyayım.
<laughs> O aşağı düştü. Bug'da kaldı ya. Stunladım. Şey, pardon. Slash yedim. üç hit yedim. Öyle. Kanka kutusuz da yetişemezsin ona.
Yetişmez.
Hiç yapmadığı hareket yaptı herif. Direkt üç hit soktu amına koyayım.
Öldüm ya. Boşta kalıyorum direkt top aldıktan sonra. Helal.
Eyvallah.
E P R S istiyorsan bir tane. Aynen R S. Ben oynarım.
Tamam. Geliyor arkadaşı sağdan.
Oynarım oynarım ben burayı. Sen rahat ol.
Hı, okey.
<laughs>
Hı.
Evet.
Gel.
Şaka mısın ya? Öyle ölür. Neyse sen atla.
Hı hı.
Öyle. Ölmek üzereyken üç üç sokuyorlar ya. Kafayı yiyorum öyle olunca.
Tamamen değişti kanka oyun tarzı ya. Al, bir, bir, bir iki hafta alışırsın bu oyun tarzına.
Hmm. Ben atamadım.
Düştü o da.
Beat dagger yedi sadece.
<laughs> Çok damage oynuyorlar kanka.
Evet. Evet evet. Ben orada Rev'le kaçar diye düşünüyorum. N T.
Allah'ım kayacağını düşünsem Dagger'a devam ederim. Rev yapar diye zannediyorum ben da. Görüyor musun? Direkt Dagger deniyorlar.
Yani. Onlar damage oynarsa biz de damage oynarız. Çıkamadım.
Top bir.
Bende can yok.
Tamam. Ölmemeye çalış kanka. Bas bir de sen direkt. Ben rushlayacağım direkt.
Birini düşürdüm aşağı. Stunladım. Öldü bu.
Dagger deneme ya. İki çizik. Pardon.
Yok, sıkıntı yok. Öldürdü beni. Bir iki çizik ya da bir çizik kanka. Tam kestiremedim epesini.
Kesti beni. Bekler oğlum. Restler amına koyayım bunlar.
Öldü arkadaşı.
My bad.
Hah. Ya benim de hatam. Mal gibi koşuyorum bazen.
Bunların tryhardlığını sikeceğim şimdi ya. Sanki şey oynuyoruz amına koyayım. Full E P top reset amına koyayım.
Aynen. Yapamadım.
Revde? Yapma be.
Allah. My bad.
<clears throat>
Aynı anda dagger falan sokuyorlar size. Hayırdır amına koyayım. Öyle.
X'te bir kutusuz. Ha kutulu pardon kutulu.
Aga be.
Enti.
Enti.
Çizip kaçacaktım da amına koyayım. Keşke savaşlasaydım ya.
Öldüm kanka.
Crit vurdular ya.
İkisi de crit vurdu bir de. Arkamdan geliyor biri. Gelmiyor. Oradan çıktıysan dön arkanı. Bekle.
Eyvallah.
Nice.
Görüyor musun?
Güzel.
Direkt damage oynuyorlar.
Aynen.
Ha, boşa çıkmamaya çalış kanka.
Ah, daraldım amına koyayım. İkisi de bana oynuyor ilk ya. O kadar kolay mı ölüyorum ben amına?
Sıkıntı yok, alışacaksın. İki senedir yoksun ortalıkta amına koyayım.
Hmm. Kanka bu sal amına koyayım. Sal sal sikeceğim. Benim dash cancel'ımı falan mı engelliyorlar amına koyayım ya? S space alt space yapıyorum. Yemiyor. Kutulu kutusuz.
Kutusuz. Revde gel. Bana gel.
Kaç kanka.
Lol. O top aşağı düşecek.
Vuraydın lan. İki çizik max top.
Yok kanka arkadaki vurdu beni.
Çıkamadım ya. Şanslarını sikeyim var ya. İlerle kanka. Arkanda biri. İnandım yani öleceğime.
Hele.
Kan geri kal ya da geri kal. Ben slash yiyeceğim. Sen V bir kalacağım büyük ihtimal.
Okey.
Doğdurt yeter kanka. Topu karşılayacağım ben. Geri, gene geri kal.
Beni keserse güzel. Kesmedi. Atladı topa. Bir.
Yarraydık. A E P R S M gidiyor.
Yok lan. Bir canı bir.
Geri kalsana, bekletecek o.
Tamam.
Ben basacağım, geri kal.
Altı çekti. Klasik.
Bekle, yavaş geç yavaş. Tamam kes kanka şimdi. Al lan, alaydın.
Yukarıdan alacağım. Oğlum. Res. Ya da neyse.
Boşu boşuna.
Top gelmedi yukarıdan ya.
üç yedi kız. Devam et T'de. Önündeki bir.
Eyvallah. Zorladılar.
Kanka metaya, metayı bilsen sen hiç bunlara zorlanmayız da. Full damage boşa çıktın, ondan dolayı oldu o. Yoksa sıkıntı yok yani.
Hmm.